Yeni video ile herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Easter zamanı burada. Easter ne? Türkiye'de ne, ne diye alınır? Şöyle söyleyeyim. Paskalya. Bir deyişle Paskalya. Yani Hazreti İsa'nın doğum yılı. Yani o çarmıha gerildikten sonra, öyle biliyorum ben de. Yanlışsa düzeltin. Çarmıha gerildikten sonraki doğum yılı. Öyle bir şey diye geçiyor. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Easter Show var. Oraya gidiyoruz. Sydney Olympic Park'ta. İşte değişik bir sürü şovlar var. Orada video çekmeyi düşünüyorum. Hava inanılmaz sıcak. Yani biz şu an böyle sonbahara, kışa doğru giderken hava şu an otuz derece. İnanılmaz yandım. Hadi gidelim artık. Şimdi içeri girdim. İçeride neler var? İlk önce size onu söyleyeyim. İçeride yemek kortları var, yemek alanları var, işte eğlence yerleri var, işte giysi, hediyelik eşya vesaire. Hemen Sydney Olympic Park'ın yanı, şu arkamda görmüş olduğunuz gibi. Birazdan size bunları gezdireceğim. Biz biraz gezdik, biraz da böyle gün batsın dedim, sıcaklık gitsin diye. Yani bak adamlar şey bile koymuşlar. Telefon şarj etme yerinden soğuk sıcak içecekler gibi otomat makineleri koymuşlar. Mesela telefonun şarjı bitti. Hemen buradan bir adapte alıyorsun. Keyfine bakıyorsun. Çok iyi. Mesela burada da su, meşrubat tarzı şeyler yapmışlar. Bunlar klasik her yerde olan şeyler ama şu biraz ilgimi çekti açıkçası. Sonra etrafta neler var? Hemen bakalım şöyle birazcık size göstereyim. Şöyle gözlükten tut şapkaya kadar, giysiye kadar. Her ülkenin kendine göre yemek çeşitleri var. Bu yemek çeşitlerini burada sergilemişler. İşte oyunlar var, oyun alanları var. Şimdi böyle ufaktan yürüyorum. Ne var ne yok burada bakarız. Şuradaki formalar ilgimi çekti açıkçası. Şöyle formalar var. Dünya formaları. Bayağı hepsi var. İçerisi bu şekilde. Şu karşıda hemen yemek kortları var. Yani yemek alanları var açıkçası. İstediğin bir şeyi alıp orada yemeğini yiyorsun. İçerisi hatta şöyle her şey var. Tuvaleti var, işte su içme alanları var. Bunlar free tabii işte. Woolworths'u var. Şurada hayvanları var. Hayvanları işte burada izliyorsun. Burada çiçek alanı var. Onları izliyorsun. İşte burası zaten o stadyumun içinde etkinlikler oluyor. İşte Luna Park vesaire yerleri var. Yani içeriği bayağı düzenli yapmışlar. Onu söyleyebilirim. Polisler tabii ki de göstereyim. İki yılı aşkın bu ülkedeyim. Hiç gelmedim ama bu benim ilk defa oldu. Aslında çocuklar için mükemmel. Çocuklar için mükemmel bir alan. Çünkü hayvanlardan tut işte Luna Parklardan işte hediyelik eşyalar hep böyle ilgisini çekecek şeyler. Bir nevi panayır. Bizim Türk tabiriyle panayır. Bizim Trakya'da vardı mesela böyle bir yer. Her yıl işte Edirne'de yapılıyor bu on beş Eylül on Eylül arası bir şey. Onun gibi ama burası tabii daha tüm ülke insanların olduğu bir yer.
Daha da böyle şeyler. Mesela şurada tuvaletler var. Yani içerisi bayağı düzgün. Şöyle üç tane, bir, iki, üç tane. İşte bayan, erkek, kadın ayırmışlar. Polisler sevmiyor burada arkadaşlar. Çekim yani gördüğü anda diyor ki sil videoyu. Çünkü az önce bir tanesinde öyle bir şey oldu. Dedim silerim, problem yok dedim. Gözükmek istemiyorlar kamerada, bilmiyorum nedenini. Tuvaletleri var. İşte burada portre resim yaptırıyor arkadaşlar. Fiyatını sordum. Fiyatı işte karaktere göre, kişi sayısına göre değişiyormuş ama ortalama yüz ila iki yüz elli arasında bir değişim var. yüz dolar yani Avustralya dolarından bahsediyorum. Şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Karakteristik çizimler. Şöyle çocuklar için yerler var. Şurası ticket alanı. Oradan ticket'ını alıyorsun. Şurası komple zaten oyun alanı. Şu karşıda görmüş olduğunuz komple. Ha bak burada ne güzel bir şey varmış. Tam bu çocuklar için. Geçelim. Burada müzik var. Şu çok ilgincime gitti. Kaydırak. Su yok, bir şey yok. Altına bir tane ne koyuyorsun? Et koyuyorsun, mat koyuyorsun. Aşağı doğru kayıyorsun ya. İnanılmaz kuyruk var. Yani şuraya kadar kuyruk var ya. Bunlar çocukluğunu yaşayamamış mı anlamadım ben ya. Biz çocukken yani karda kaydık, bilyeli tahtalı bir şey yaptık, onda kaydık yani. Burası hayvanlara doğru giden bir yol. Şu karşıdan, şurası şöyle hayvanlara giden bir yol. Şuranın limonatasını beğenmiştim. yedi dolar. Regular size. İstersen jumbo, istersen dokuz dolar. Hazır soğuk limonata. Şık hemen yapıyorlar. Gezelim bakalım. Yani aileler için mükemmel. Ha bak şey size bilgi vereyim. otuz ticket, yani otuz kredi, öyle söyleyeyim, otuz kredi otuz altı dolar. Böyle her oyunun kendine göre kredisi var. Bu mesela neymiş? altı kredi. Kimisi var dört kredi, kimisi var sekiz kredi. Böyle fiyatlandırma yapmışlar. Biz de aldık şimdilik bir otuz kredi. Eğer beğenirse daha da alırız. Ona göre bakacağız. İçerisini çok iyi yapmışlar ya. Yani ailelerin, işte arkadaşların gelip böyle bayağı beğenebilecekleri yerler. Sabah sekiz buçukta açılıyor. Ha, buranın ticket'ını da internetten aldım. Daha mantıklıydı yani, bir buçuk iki ay önceden aldım. Bir kişi giriş otuz altı dolar. Bu çocuk büyük değişiyor. Şöyle bakıyoruz şimdi. İçerisi zaten insan kaynıyor.
你有没有发现他们天都不紧张？那这可能不咋乖啊，看见了。
Gidiyoruz. İşte bu. Şimdi atlı karıncaya bindik. Lina'yla dönüyoruz. Anneye bay yapalım. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Yani güzel bir yer. Çocuklar için mükemmel.
这这这感觉不是不太乖哈。
İçine balonu
孩子，孩子滑雪滑的稀烂。
让滑单板，我直接他妈跪下。
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ben bir ara video çekmeyi unuttum. İşte gezmekten, tozmaktan <laughs> akşam oldu. Ortalık biraz böyle eğlence yeri, yemek yeme yeri, takılmalık bir yer. Ben biraz daha video çekeceğim. En azından izlemiş olursunuz. Herkese hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.